Herkese selam, ben Numan. Bugün ba- bacak olacağız. Uzun zamandır hayalimdi e, ve sonunda hayalimizi gerçekleştireceğiz bu oyun sayesinde. Oyunumuzun pek bir amacı olduğunu e, sanmamakla beraber e, gördüğünüz gibi bacaklarımız upuzun. Yani nereden baksan bir on metre var. Dur şurada cetvel var. Hemen bir ölçelim bacaklarımızı. Koş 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 koş. <laughs> Koşuşa bak, tipe bak. <laughs> Şeyi benzedik ya. Uga Vugu muydu? Hugi Wugu neydi onun? Karakter var bir tane, Hugili Wuguli. Ona benzedik, böyle uzun bacaklı bir şeyler olduk. Bakalım on bir buçuk santimmiş. Bacakları da direkt on santim diye sayabiliriz. Gövdemizde bir buçuk santim falan varmış. İyiymiş. <laughs> Hatta bu arada Huggy Wuggy demişken sanırsam onun ikinci chapter'ı çıkmış. Onu canlı yayında oynasak nasıl olur acaba? Yorumlarda bir belirtin ya. İster misiniz canlı yayında böyle birlikte e, Huggy Wuggy'nin ikinci chapter'ını oynamamızı? Eğer isterseniz neden olmasın. Şimdi bu oyunda farklı farklı oyuncaklar var. Bizimkiler şu an çıldırıyorlar. Zıplıyorlar mı? Ana, zıplayınca bacaklara ne oldu? <gasps> Aa, bacaklarım kırılıyor. Tiplere bak. <laughs> Burada sosis partisi var galiba. Bu ne abi? Bunlar ne ya böyle? Aa, çöpştik var. Çöpştik. Dur. Al, düştüm. <laughs> Abi bu ne ya? Burada dönen bir şeyler var. Garip garip. Ne yapıyoruz biz? Ne oluyor şu an? Bacaklara bak. Dur, etraftaki şeylere gidebiliyor muyuz ya? Şurada aa, düşüyormuşuz he. Ben onlara do- dokunabiliyoruz sanırım. <laughs> Dokunamıyormuşuz. Salancak var. Salancaktan bir salanalım ya. Ne olacak? Dur bakayım. Nasıl nasıl olabilir ki? Ana, aa! Bacaklarım içine göçtü. Ve olduğum yerde yürüyebiliyorum. Havada dururken bacaklarım ne oldu be? <laughs> Bacaklarım bir şeyin içine girdi. Evet. Ee, şey, akıl sağlığını kaybet. Bu ne ya? <laughs> Bu tiple abi çok tatlıyız ama ya. Bilmiyorum, birazcık tatlı değil miyiz ya? Birazcık tatlıyız. Çok tatlı değiliz. Yalan yok şimdi ama. <laughs> Burada bak havuzumuz var. Hem de ördekten havuz. Daha ne olsun? Aa, bu adamın bir sürü oyunu mu varmış? Bakayım. Dur birazdan buna da gireriz. Bu da güzele benziyor. Garip bir şeye benziyor. Böyle ee, şey var. Yık- yıkılan tahta şeyleri var. Oyuncağı var. Bu ne ya? Aa, Luna Park'taki şeylerden var. Dur. Nasıl biniyoruz? Beni de al. Beni de al. Aha bindim. <laughs> Abi baksana ya, bacaklarımızı hareket ettirince çok korkunç olmuyor muyuz gerçekten? Bir tık korkunç. Yalan yok. <laughs> Bir de senkronizasyon, senkronizasyon bir şekilde yapıyoruz şu an gördüğünüz gibi. <laughs> Tiplere bak ya. Fatih ee, can çekişiyor ya. Yardım edin şu çocuğa, yazık. Aa, yarış var. Hadi yarışak, gel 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 yarışacağız gel. Gel abi gel abi gel abi. Dur durduramıyorum ben kendimi. Niye? Ana bizimkilerin bacakları yok oldu. <laughs> Koş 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 koş. Bizimkileri geçmem lazım. Koş. Hile yapmıyorlar değil mi? Yok yapmıyorlar. Tamam. Koş. <laughs> Ya bu oyuna niye yarış koyarsın ki? Arkadaş ya, <laughs> tiplere bak. Ben her türlü kazandım ya. Oyunda farklı farklı böyle garip garip e, Game Pass'ler var. Mesela araba bacak diye bir şey varmış abi. Bu, bu nasıl yani? Araba bacak. Şöyle nasıl alacağım ben şimdi bunu? Ah ana! Araba oldum. Koş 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 koş. Tipe. <laughs> Abi çok güzel. Aa yemek yağmuru falan yapıyor. Dur muz yağmuru yapacağım. on sekiz Robux'muş. Artık her yere muz mu yağacak? Abi ne garip şeyler var ya. Hadi muz yağsın. Ana muz yağıyor. Dur toplayabiliyor muyuz? Lütfen toplayabiliyoruz de. Yok ya sadece fotoğrafmış bunlar. Kandıralım ama çok güzel durmuyor. Oo şaka maka çok tatlı duruyorsun şu an. <laughs> Tiplere bak. Bir anda büyüdüm. Hoba geri geldim. Yoksa bu saat şu an gerçek saati mi gösteriyor? Bir şey diyeyim mi? Dur. Nasıl ya? Şu an saat kaç? yirmi biri on ikiden çıkartınca kaç ediyor ya? dokuz mu saat? dokuz. Ama burada sekizi beş geçiyormuş. Bir şey diyeyim mi? Şu an tam saat dokuzu beş geçiyor ve burada saat sekizi beş geçe yapmışlar. Doğru değil ya. Ama dur şimdi şöyle bir şey var. Biz Türkiye'deyiz, adamlar da Allah bilir saat kaç yani. O da var şimdi. <laughs> Büyük ihtimal ama doğru olabilir. Çünkü e, geçe şeyi doğru yani, bilmiyorum. Bunu çok merak ettim ben şu an ya. <laughs> Oyunu oyunu bırak arkadaş. Burada hamster şeyleri var. Şuna da bir binelim bakalım bu nasılmış. Koş koş koş, spor spor sabah sporu. Dur bunu araba lastiklerle araba lastiklerle <laughs> araba bacaklarla yaparsak nasıl olur acaba? Hamster olacağız, hamster. Koş. Dur bu bana şey ya, benim için küçük bu. Hepsi baksana çok hızlı geçiyor. <laughs> Arkadaş tiplere bak. Erva'ya ne oldu? Erva dönüyor kendi gitmesi gerekirken. <laughs> Bu sosisler ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum ya. Bu bir tek korkutuyor beni. O zaman bir de şimdi şuradaki diğer oyunlarına bakalım. Aa bir daha gelmiş. Tipe bak, siyah siyah bacakları var. Garip kurbağa oyunlar yapıyor. Niye böyle oyunlar yaparsa bilmiyorum ama <laughs> hemen girip gelelim. Bu oyunda da sanırsam böyle elimizde yani aa birbirimize vurabiliyoruz. Hain, ayıp. Garip bir böyle şey var abi elimizde. Çekiç var, böyle garip garip birbirimize vurabiliyoruz bunlarla. Dur bir bakalım. Nasıl anlamadım şimdi, dur. Ee, şimdi ben bu şunları it- ittirebiliyor muyum? He, böyle döndürüp döndürüp vuracağız anladığım kadarıyla. Aha Jenga var. Dur. Tak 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 tak. <laughs> Gelin Jenga oynayak birlikte. <laughs> Aa öldürdüm birini yanlışlıkla. Ah o da beni öldürdü. Ayıp değil mi be kardeşim? Jenga'lar devirmek çok eğlencelidir. Ben bunu çok sevdim. Vurmayın birbirimize. Gel Jenga oynayalım. Düşüren kaybeder, tamam mı? Bu adam ne yapıyor burada? <laughs> Ya Fatih dur, ne yapıyorsun? Düşürme sakın. Dur. Aa, Fa- Fatih de aldım yani. Dur. Bak sakin sakin oynayacaksın abi bu oyunu. Şu alttan çekelim hemen. Hop. Aa ben yaptım galiba. Devir de direkt <laughs> geldi devir diye. Hayır neden ya? Güzel güzel oynayalım işte ya. Aa adama bak, buraya şey koymuş. Yeşil perde koymuş ya. <laughs> Tek sorun yeşil perdenin şuraları gölgeli. Niye böyle? Ne garip bir şey bu ya. Dur şunlara tırmanacağım ben. Tırmanabiliyoruz mu? Ne garip. Ya yani çok da şey beklememek lazım. Mantık aramamak <laughs> lazım bu tarz oyunlarda. Can dolduruyorum, git. Git vallahi döverim ha, git. Git git. <laughs> E git. E gitmiyor bu. Ben öl ben nasıl öldüm, o ölmedi? Hile var, hile. Hep hile yapıyorlar, böyle olmaz ya. Bu ne abi, bu trafik şeyi konisi ne arıyor burada ya? Aa merdiven var ama merdiven şeyleri garip garip böyle hareket ediyor. Dur. İçine aa giremiyorum. Aa çok şeyim çok büyük, dur. Ee, çekicim. Ne oldu şimdi buraya girince? Ee, hiçbir şey olmuyor arkadaş, bu bozuk ya bu. Çıktım ben geri. <laughs> Abi kolumuz da bu arada sarkıkmış, baksanıza. Aa dur sıkıştı. Aa nereye sıkıştı ya? <laughs> Ya durun artık dur. <laughs> Ana Patrick'in evi değil mi? Patrick kalmış, dur Patrick'i kurtarak. Patrick! Patrick kalk Patrick. Dur nasıl kaldıracağız biz bunu ya? Bu ya, kalmış yatmış burada, uyuyor galiba. Neyse yalnız bırak. <laughs> Fatih, Fa- Fatih tutsana elimi, tut tut. Niye tutmuyorsun ya? Aşağı düştük, ayıptır. <laughs> Bu oyun sanırsam en sevdiğim şey şuradaki jengalar oldu. Gerçekten bunları sabaha kadar oynayabilirim. Aa, üstüme dökül. Aa, ne oluyor diye. <laughs> Mükemmel roleplay yaptım söylemiş miydim? Söylemedim çünkü öyle bir şey yapmıyorum. <laughs> Son bir oyunları daha varmış. Bu da ee, kapak fotoğrafında hiçbir şey anlamadım. En iyisi biz girelim. Oyuna girmeye çalıştığım zaman maalesef bu oyun ee, galiba kapanmış veya bakımda falan da olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu ama giremiyormuşuz maalesef bu oyuna. O zaman şöyle yapalım. Discord'dan çağırabildiğim kadar insan çağıracağım ve burada birazcık dövüşelim bakalım nasıl oluyormuş. üç kişiyken biraz daha kolay oluyordu ama ee, server fullenince acaba nasıl olacak? Eğer siz de bu tarz videolarda video katılmak istiyorsanız Discord'a gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş doluşacak sanırsam burası. Mahmut diye bir arkadaşımız gelmiş bile ve saldırmaya başladı. Abi hiç kardeşlik böyle şeycilik yok ya. Ne kardeş ka, şeycilik yani ne şey <laughs> ne dedim ben az önce? <laughs> Konuşmayı unuttum arkadaş. Evet şu an bir tık fazla dolmaya başladı. Ee, bir sürü adam geldi. Koruyun beni, kaç. Kaç kaç saklanmam lazım. Dur acaba beni burada bulabilirler mi? Birazcık saklanıp böyle sadece izlemek istiyorum. Ne yapacaklar acaba? <laughs> Hepsi birbirini yiyor ve Fatih yerimi ifşaladı. Hayır Fatih. Aa dur bir şey deneyeceğim. Acaba ah dur yapacağım şeyi anlamış mısınız bilmiyorum ama hemen deneyeceğim tekrardan. Haritanın aşağısına düşeceğim ama öyle bir olacak ki abi kolum havada kalacak ve ölmeyeceğim diye düşünmüştüm. Ee, pek öyle olmuyor şu anlık. Dur bir daha deneyeceğim. <laughs> Aa, abi zombi misiniz? Niye kovalıyorsunuz? Kaçamıyorum da ya. <laughs> Bu arada oyunda shop varmış abi. Bu ne? Bunlar bir sürü şeyler satın alıyoruz. Bunlar ne ya? Pizza mizza alıyoruz. He. Şeyi veriyormuş bunlar. Camman veriyormuş. Bir şeyler veriyormuş bize. Şu pizzayı alalım bakalım. Alabildim mi? Ne oldu? Dur. Özür dilerim. Dur. Özür, özür dilerim. <laughs> Pizza almak istiyorum lütfen ya. Sadece pizza alacağım. Ben kötü bir şey istemiyorum ya. Alamıyorum da ya. <laughs> Herkes dövüşüyor arkadaş. Gelin Jenga oynayalım. Sakin sakin şu tahtacıklarla oynayalım. Ne, ne var yani? Acaba yıkmadan üstüne çıksam ne olur? Dur bakayım deneyeceğim. Tırman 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 tırman. Tırman. Ah düşür düşür. Düştü kaç. <laughs> Ah çıktım galiba. Tamam. Eğer düşürmezlerse diyecektim. Ee, şu an zombi istilasındaymış gibi alt tarafta. Aa, ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor? Yardım edin. <laughs> Gel gel. Kork korkmayacaksın. Ko ko şey. Hmm, korkmayınca da böyle oluyor. Ne yapayım? <laughs> Gel buraya gel. Bari seni tek bulmuşken döveyim diyecektim. Abileri geldi. Abi üç saniye yaşayabiliyorsanız gerçekten helal olsun diyor. <laughs> Bu birazcık zor bir oyunmuş. Çok kalabalık olmayın lütfen. Abi bir kişi aldım abi. Çok güzel. Kolaydı kolay. Hepsi bak. İşte e, taktiksel oynarsam <laughs> kesinlikle A F K adamı kesmedim ama ee, şey üstüne birazcık şey düşürmüş olabilirim ama kızma abi kızma. <laughs> Öyle aşağı düşeriz. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya benim tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haber olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. <laughs> O zaman kendinize çok iyi bakın. Ee, hoşçakalın. Sa- sağlıcakla kalın. <laughs> Yardım eder misiniz? Beni dövüyorlar.